Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft oynuyoruz. Şimdi e, başlayalım. Evet, ben daha gerçekten başlamadım. Envanterim bomboş. Burada arbaletçiler var. Hemen kaçalım. Gideceğiz. Arkadaşlar şimdi hemen arkadaşlar hemen geldi. Zaten geleceği belliydi. Hemen gidelim. Biraz kastım. Ondan dolayı ölüyorum. Aa! Aa! Evet, öldüm. Ben bu arada Game Rule Keep Inventory yaptım. Yani çünkü şey olsun diye. Hani yani nasıl diyebilirim? Ölsek e, elmas elmas envanterimiz gitmesin diye. Kaç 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 kaç. Zaten benim bir tane kaynak paketim var arkadaşlar. Ee, şey yaptım, indirdim onu. Yani ilk bildiğin her şeyi görüyoruz. Bütün madenleri. Arkadaşlar gene ölüyorum. Şurada mi bassam kendime? Şöyle hemen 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 dalıyorum. Evet, şimdi efekt böyle efekt give mesela bin dokuz yüz üç, mesela kendime acele basayım. Bu, bu süresi böyle doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz doksan dokuz yapın. Sonra boşluk yapıp iki yüz elli yapın bunu. Çünkü bakın. Gördüğünüz gibi bakın. Şimdi gördüğünüz gibi direkt yirmi yedi bloğumuz oldu. Hatta otuz mu oldu? Evet, otuz oldu. Sonra gene tekrar efekt gibi yapıyorsunuz. Bakın burada instant health var. Bunu dokuz bin dokuz bunu, bunu dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz doksan dokuz boşluk iki yüz elli yaparsanız şimdi bakın. Bakın ne oluyor. Şimdi e, bu blokların hepsini bir koyayım şöyle. Normalde e, benim buradan düşüp ölmem gerekiyor değil mi? Şimdi ne oluyor görün. Evet, şimdi buradan otuz blok üstten atlarsanız her türlü ölüyorsunuz. Ama bakın şimdi ne olacak. Bakın.
Evet, tek yedik, gördüğünüz gibi öldük. Evet. Sandım. Hiç denemediğim için hayatımda kadar. Hiç denemedim. Gerçekten hiç denemedim. Bu kadar hızlı değilmiş. Burada trollümüzü yedik. Birinci trollümüz buradan geldi. Evet, şimdi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin iki yüz, iki yüz elli, sonra gene effect, effect give, kendime basıyorum. Sonra health yapıyorum. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz iki yüz elli diyorum. Sonra burada gene effect give yapıyorum kendime. Şimdi bu sefer ne vereceğim diye düşünüyorsanız Fire ve Strength vereceğim. Yani ateş direnci vereceğim. Bu arada e, açıklamada Discord linkimiz var. Gelip benle beraber oynama şansı yakalayabilirsiniz. Orada yani her zaman Minecraft'la ilgili konuşabiliriz. Yani isteyenler e, bu arada e, T-Launcher'dan oynuyorum. T-Launcher diye bir uygulama var. Oradan Minecraft'a gidebiliyorsunuz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi buraya üç tane özellik geldi. Şimdi diğer özelliğimiz ne biliyor musunuz? Şimdi bakın. Şuna neyse tıkladım. Ama burada e, onu silip strength yapıyorum. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz süreli sonra iki yüz, iki yüz elli yaparsam, evet, şimdi çok güçlü olduk. Şimdi buraya effect give Esat bin dokuz yüz üç, şimdi glowing, yani böyle zehirleme gibi bir şey bilmiyorum. Sonra buraya night, ne, şöyle yapın, night vision direkt çıkıyor. Sonra direkt iki yüz, iki yüz elli yaptığınız zaman gece görüşü süper. Şimdi e, madene gideceğim zaman X-ray açacağım. Size de göstereceğim X-ray nasıl bir şey. Zaten birazdan direkt madene gideceğim. Bakın. Bir yumrukta direkt öldü. Strength'imiz yani kuvvetimiz çok yüksek çünkü. iki yüz elli gücünde kuvvetimiz oldu. Yani direkt gelene gidene bir vuruşta öldürüyoruz. Mesela gelelim. Odunu kıramayız. Çünkü arkadaşlar bakın şu demir golemi bırakalım. Serbest bırakalım da bu demir golemi. Gel bakalım demir golem. Golemi şimdi serbest bırakacağız. Evet, merhaba kardeşim, hoş geldin. Gördüğünüz gibi Uğursuz Sancak diye bir bayrağımız oldu. Evet, üç tane şey var. Tamam. Bir gitti. Bak, bakın hepsi bir yumrukta ölüyor arkadaşlar. Yani mesela bize şey yapabilirler. Yani mesela örnek veriyorum Ender Dragon. Bu arada kötü kehanet aldık.
Çeviriden hemen bakacağız arkadaşlar. Hemen bakın. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hemen bakın buraya geliyorum. Buraya yazıyorum ki çevirim. İnşallah burada bug'a girmez arkadaşlar. Çünkü yani gerçekten e, sıkıntı olur. Kötü. Buraya kötü kehanet yazıyorum. Bad Prophecy. Şimdi bunu kopyaladım. Geldim. Oyuna geldim. Effect. Clear. Esat bin dokuz yüz üç. Minecraft. Şuraya bunu atıyorum. Sonra bakın. Burada olmadı değil mi? Buraya geliyorum. Buraya silip buraya. Bad Omen. Herhalde sonra evet gördüğünüz gibi olmadı. Effect. Clear. Esat bin dokuz yüz üç. Minecraft. Şunu yapın. Bad Omen. Bunu kaldırdım. Evet gördüğünüz gibi kötü kehaneti kaldırdık. Bakın o okumuz yok. Gerçekten bu arbalet ama ateşli. Direkt bir kere vurduğumuz zaman arbaleti ateşleyebileceğiz. Evet şimdi hemen geliyoruz üst kata çıkalım. Burada bir şey yok. Tek bir kat daha çıkalım. Bir balta malta vursak arkadaşlar. Evet burada odunlar var. Bir, bir kat daha çıkıyorum. Evet burada bir tane daha arbaletimiz var. Evet ikinci arbaletimizi de aldık. Evet sandıkta gördüğünüz gibi havuçlar. Böyle her şey var burada. Buğday. Tecrübe iksiri bile var arkadaşlar. Burada da bakın. Gördüğünüz gibi. Bak burada gelişimler yaptığımız zaman gördüğünüz gibi gelişimler var. Şimdi şunları bir inventory atalım. Önce şunları bir çevir. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunları atalım. Hemen hemen bir crafting table alalım bakalım. Sonra bunu böyle at. Hop. Gördüğünüz gibi dört. dörde dört yapalım. Şöyle on altı tane çubuk etti. Şimdi önce bir tane kazma yapacağım. Yani kazmayla madene gideceğiz. Tamam bunu aldım. Evet arkadaşlar şimdi şöyle iki çubuk yapalım. Şuraya bir tane de balta yapalım ki çok rahat odun kasabilelim. Ee, başka bir tane ne yapabiliriz? Kılıç yapalım. Evet oldu. Şimdi bakın bunu kıralım. Bir vuruşta kırılır. Bakın eğer daha fazla şeyden bunları sonra kıralım. Bunları şey yaparız. Bakın gördüğünüz gibi tek vuruş. Tek vuruşta kırılıyor. Bedava odun. Ben de tamam bunları kırmayacağım. Direkt gideceğim. Şunları kıracağım arkadaşlar. Evet bunları da kıralım. Evet kırdık. Ee, alt katta da var. Bak bunlar.
Çok kolay kırılıyor arkadaşlar. Evet, şimdi bunları da bununla böyle. Evet arkadaşlar, şu an orada onlar var. Ee, şunu yapalım. Evet, bu arada arkadaşlar merdivenleri de alalım. Çünkü eve e, ikinci katı da yapacağız. Şu taşları da alalım. Eve ikinci katı yapacağız. Evet, şu bayrağı da alalım. Bayrak çok önemli. Sonra şunları kır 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 arkadaşlar. Şöyle, evet kırdık arkadaşlar. Şimdi kaç tane taşımız oldu? on dokuz. Yetmez. Biraz daha yapalım. Burada zaten bedava beş yüz milyon tane taş var. Şu merdivenleri de kırıyorum. Geçtiğim yerlere merdivenleri kırıyorum ki ev, evimizin ikinci katına direkt merdiven basacağız. Yani direkt asacağız ne ya? Evet arkadaşlar, hop bam. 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 Şunları da alayım mı? Alayım hadi. E, buraya kö, kö, çöl ta, taşbanı girmiş. Şimdi şunları oduna çevirelim. Gördüğünüz gibi bayağı bir odun etti. Ne haber kardeşim? Evet, burada demir golem maalesef ölmüş. Demirleri alalım, bedava demir. Evet, şimdi diğer demir golemi de serbest bırakacağım. Bu, bu diğer demir ya evet evet burada bedava varmış. Şunları da alalım, bunlar çok önemli. Hoppa, sen de bir öl. Evet arkadaşlar, şu yünleri alalım. Çünkü bize bu yünler şey yapacaktır. Yani yatak yapmamız için işe yarayacaktır. Zaten direkt yatağımızı yaptık. Çünkü e, şu an direkt yatağımızı yapabiliriz. Çünkü odunlarımız da var. Evet. Pumpkinleri alalım. Pumpkinleri ekeceğiz. Şöyle kat kat biraz daha fazla. Evet, arıyoruz. Demir Golem merhaba, nasılsın? Hadi bay bay. Şimdi e, evet arkadaşlar, bunu serbest bırakacağım. Şimdi hop, biraz alalım. Kardeşim ne geziyorsun sen burada? Evet, şimdi bunu böyle yaptıktan sonra böyle üç tane yapacağım. Şöyle üç tane balta yapalım. Direkt envanteri baştan doldu. Çünkü direkt acele çok şey yapıyor. Evet, çok iyi. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Creeper burayı patlattı. Çok iyi oldu. Buyurun demir golemi. Evet, şimdi e, bu demir golemi aldık. Başka demir golem evet yok. Olsun, önemli değil. Şu yünleri de kıralım. Şu yünleri kır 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 kır.
Odun demiş. Orada çok kasıyor. Evet, şimdi şöyle şöyle. Sen ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Bana gelmiş işte şey yapmaya çalış. Evet. E, biraz daha yün alalım mı? Almaya gerek var mı? Şurada e, dördüncü craft'ımız. Artık gerçekten yeter. Çok fazla yünümüz ve crafting table'ımız oldu ve bunlardan niye beş yüz tane doğuyor? Ben bunları şimdi öldüreceğim arkadaşlar. Burada şu odunları kıralım. Odunları kır gitsin. Yok, yok, bir de yere de yapmışlar. Ben bunu yerden sıçacağım zaten. Tamam, diğer baltamızı alalım. Hop bakın gördüğünüz sızdık buraya. Şimdi burada eğer spawnları falan varsa direkt kıracağım bunların spawnlarını. Evet, şimdi blok olarak ne kullansak? Blok bol biz. Taş kullanalım. Taş alırız zaten her türlü malzeme gideceğimiz için zaten. Ee, buraya bakıyoruz. Burada yok. Bak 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 bak. Gene geldi bak. Burada niye iki yüz? Burada bir dakika. Evet, burada lav var. Şimdi eğer maden zamanını yapsak, yani ben fazla maden çünkü daha ev yaptık. Şimdi ev yaptıktan sonra direkt madene girişeceğim. Sonra bir de eve direkt şey yapacağım. Bir de, bir de şans alalım mı arkadaşlar? Bir de evet, efekt olarak şans alalım. Efekt Give Esat bin dokuz yüz üç Minecraft Lucky herhalde. Evet, Lucky'di. Lucky yazarsak Luck. Evet. Bir, bir saniyelik verelim. Evet, şansmış. Burada kim vuruyor? Gıcık olanlar var mı? Efekt Give Esat bin dokuz yüz üç Minecraft Luck Luck. Şimdi öyle bir şans alacağım ki iki yüz elli günde şans alıyorum. Böyle bir şans olamaz. Çok şanslıyız. Ah! Kuma sıkıştım. Allah Allah. Give Esat bin dokuz yüz üç Minecraft. Evet arkadaşlar. Bu cooked beef yüz tane. bin tane biftek aldım.
Hadi hayırlı olsun. Şimdi ne yapacağız? Burada bin tane biftek var. Ee, ne yapacağız şimdi? Evet, şimdi bunları biz nasıl sileceğiz? Neyse, boş ver kalsın, zaten Allah'tan kastırmıyor. Evet, burada Enderman var bir tane. Evet, Pearl çıktı. Bu kadar basit arkadaşlar. Direkt Pearl. Ay. Biftek aldım. Bifteğimiz var. Bir dakika arkadaşlar, biz niye çölde olduk bu arada? Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Gideceğiz. Ee, şimdi biraz kum alalım. Şöyle aşağı. Buraya ne yapacağım? Gereksizleri at. Sen gereksiz. Evet, şimdi. Önce koyu meşe tabakayı at. Bunlar dursun. T N T yapacağız. Ee, gelincikler dursun. Sonra ipi at. Kemik, ke, ip kemirme var bu arada arkadaşlar. Bu oyunda ip kemirme var. İp kemiriyorsunuz böyle. Bildiğin nem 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 diye yiyorsunuz. Şimdi bu uğursuz sancak lazım. Şu evin önüne koyacağım ki baskın olsun eve. Sonra tecrübe iksirine pek gerek duymuyorum. Hmm, ne yapabilirim, ne yapabilirim? Aa, kafam yandı. Evet, şimdi. Kırık taş merdiven. Tamam, yeter bu kadar. Ya da gerisini sandığa koyarız. Ee, şimdi. Gelelim. Biz bir şey. Ee, bu arada eğer Minecraft istiyorsanız bu, bu videoya like atmayı unutmayın. Evet, şimdi gelelim. Hemen. Bence maden yapalım. Bence evet, maden yapalım. Şimdi şöyle iki çubuk koyuyorum. İki çubuk buraya yapıştırdım. Sonra şöyle. Arkadaşlar şuraya iki. İki tane yapacağım. Çünkü e, sıkıntı biraz. O baltayla kırmaya çalış çalışmayacağım. Şuradan direkt aşağı inelim. Bu arada game mode'a geçeceğim birazdan, yani e, madeni bitirdikten sonra direkt şey yapacağım. Bakın bu arada hemen X-ray'i e, Yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi ekran gel değil şu an. Moyak Studios'tan. Evet, şimdi yanıt vermiyor gördüğünüz gibi kafayı yedim. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Bakın. Görüşüyor beraber aslında arkadaşlar bu şey yani böyle kara kara gösteriyor. Siyah siyah gösteriyor. Şimdi inelim. Bu arada manşet demirleri al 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 al. beş yüz milyon tane demir. Bakın. Şöyle kız. Bu arada beş yüz tane taş var çünkü bu beş yüz taşın olması gerçekten çok güzel. Şimdi gelelim. Kum taşı. At gitsin. Ee, kemik dursun. Dioriti at. Sonra şunu at. Odun attım bu arada bilerek. Şimdi um, bistek biftek at. Sonra arbaletin bir tanesini at. Hmm, sonra ne yapabiliriz? Troll yapacağım bu arada şimdi. Hadi troll yapmaya gerek yok. Evet şimdi. Ee, ona bakalım. Olur. Baltaya gerek kalmadı ki. Biraz da yeri balta yaparız. Şimdi bu demirleri alalım. Taş, çakıl. Çakılı atacağım yani. Çakıl. Çakıla gerek duymuyorum. Nerede çakıl? Kontrol at balta. Çakıl. Evet şimdi altında direkt manşet var. Bundan dolayı direkt alta doğru kazdım. Bu arada mine burada şey de var. Coal. Coal da var. Kömürhane. Bunları al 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 al. Şimdi kömür bize işe yarayacak. Çünkü şey yapacağız. Kömür yapacağız. Orada lav da var. Lavın yanında elmas da vardır. Sonra hemen koordinatları açalım. Bakalım kaçıncı kattayız. Daha çok çok blok var daha. Envanterimiz çok iyi. Şu an iyi durumda envanterimiz. Bu arada orada bakır var. Bakır. Alalım. İşimize yarar bakır. Al al al. Güzel. Bakır aldık. Manchester. Evet Manchester. <gasps> Mine. Oo, bu değil. Bundan sıkıntı biraz. Spawner. Evet spawner. Spawner spawner. Spawner. Bu çok fena. Şey yapacağız. Hmm, ee, bu arada ben bu kaç kere şey yapacağız dedim. Yoruma yazmayı unutmayın. Ee, ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Bir tane e, demir kazma yapacağım. Çok sıkıntı çünkü. Şu an sıkıntı durumdayız. Burada alabilir miyim?
Tamam. Bu, bu arada altın var. Şuraya boşalım yapacağız. Kaç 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 kaç. Şimdi buraya envanter boşalımı. Gördüğünüz gibi çok fazla taşımız var. İnanılmaz fazla var. Bakırları gerek duymuyorum bunu. Ba bakır duysun. Bakır, bakır duysun. Dursun, dursun, dursun. Hep duysun, duysun deyip duruyorum ya. Bak taşı dursun. Çakmak yapacağım. Evet. Bir kat tuttu. Ee, bunun yarısını atalım. Bunun yarısını at. Sonra ne yapalım? Ne atabiliriz? Ender Pearl sana atacağım. Ender Pearl'ı atmayacağım. Ne gerek var ki Ender Pearl'e? Evet şimdi ne yapalım? Ne atalım biliyor musunuz? Çakmak taşını atmayacağım. Abi ne atabiliriz ya? Kumları dursun. Sonra balta at ya. Baltayı at. İkincisi de at. Orada bu ne? Üf. Yaprakmış. Evet, kılıç yapacağım. Kılıç yapacağım. Kılıç yapacağım. Kılıcımın canı bitti. Evet şimdi. İki tane. Yok bir tane. Ama neden? Tabii ki taştan. Gelsin bakalım. Ya bir de balta yapalım yani bu arada açmışken. O da neyden? Tabii ki de taştan. Ama bir çubuğunu eksik koydum. Gel bakayım. Öf, geldi. Kaç kaç kaç. Hmm. Evet, altta elmas var. Şöyle yani yapma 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 yapma. Burada da spawner varmış. Aaaa, çık şuradan. Ha, git. Git. Burada spawner var, burada spawner var. Kır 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 kır, tamam. Kaç kaç kaç. Burada, burada da olamaz. Oo, bura biraz zor, bura biraz zor geçecek, bura biraz zor geçecek. Kaç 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 kaç. Aa. Burada niye göstermiyor işte arkadaşlar be? Bu siz söyleyin. Ee, evet geldik şimdi en zor kısmı. Elmas. Evet.
Şuraya envanter boşaltma. Çok doluyor arkadaşlar. Hadi. Elmaslar geldi. Taş. Gitsin gitsin be. Gitsin gitsin be. Bize gitsin böyle. Bir tane gitsin. Gitsin. Onları böyle koyacağım birbirlerine. Başka hiçbir şey atamam herhalde ben. Doğru düzgün bir şey yok ki. Atabilecek ne var ya? Bir şey yok ki atılacak. Kum atmıyorum. T N T yapacağım onları. Çok yakın eğlendim biraz. Ee, ya çıksak mı ki madenden? Üç elmas bulduk, yetmez tabii. Sıkalım biraz daha bakalım. O altın buldum. Evet. Gelelim en zor kısmı. Bunları nereye atacağız? Üç taş at gitsin. Artık bunları harcamayacağım. Gelince at gitsin. Sonra kömür atmam. Koyu meşe e, ağaç git. Sonra kırık derin kaynak taşı gitsin. Bunları harcamak yok. Havuç gelsin. Havuç sana git be. Ben de pek var. Ee, kemik. İskelet öldürene kalırız. Yeterli. Şimdi altınımızı alabiliriz artık. Altınımızı aldık. Çıkalım mı? Bence hayır. Evet, çıkalım evet. Game Mode Creative'e geçelim. Hemen geçelim şuradan. Bu arada içimde kaldı. Şurada bir tane Mineshaft vardı. Orada bir de Mineshaft sandığı da vardı ya. Oraya gitmek istiyorum. İçimde kaldı. Oraya gidemedik. Oraya gidip videoyu kapatacağım. Çok alacağım. Derin kaynak taşları çok var orada. Nereden manşet sandığı vardı burada? Ama manşet sandığı yok ya. Değişik bir şekilde.
Vardı, ben de gördüm. Aa, evet evet raylar. Raylar var. Burada da çok tatlı bir hayvan var, evet. Bu hayvana bakmıştım, incelemiştim bu hayvanı. Tabii size onun videosunu atmadım. Onun videosunu atacağım. Yani yarın. Belki ondan sonraki günlerde falan atarım. Ya ben niye bu yollardan gidiyorum ki? Direkt görünüyor, X-ray var zaten. Neyse. Unut gitsin de ne olacak. Onun da zamanı böyleymiş. Yeah. Buradan çıkalım. Evet. Çıktık. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.